Deprem. Bismillahirrahmanirrahim. Allahu Ekber. Allah. Allah'ım, Allah'ım sen yardım et ya Rabbi. Deprem. Yürü yürü, neyi kapatacağız? Dışarı çıkın. Dışarı, dışarı, dışarı. İzleyiciler. Deprem. Bismillahirrahmanirrahim. Allahu Ekber. Allah. Allah'ım, Allah'ım sen yardım et ya Rabbi. Deprem. Yürü yürü, neyi kapatacağız? Dışarı çıkın. Dışarı, dışarı, dışarı. Gerektiğini açıkladılar. Deprem oluyor değerli izleyiciler. Deprem. Bismillahirrahmanirrahim. Allahu Ekber. Allah. Allah'ım, Allah'ım sen yardım et ya Rabbi.